AKİF BEKİ, 6 Ekim 2022 Karar. Kılıçdaroğlu yan mı çizdi? Şimdilerde CHP'nin hamamına gidip kurna, düğününe gidip zurna beğenmeyen kimi muhalifler, Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü hamlesini de beğenmedi. AK Parti kadar onlar da eski yasakçı CHP'yi özlüyorlardı, sır değil. Kılıçdaroğlu'nun diğer helalleşme açılımları gibi bundan da hiç hoşlanmadılar. Kendi kalesine gol attığını söylüyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la iktidar medyası da aynı kanaatte. Yıllarca bunu istememişlerdi sanki. CHP'deki özgürlükçü değişimden haz etmediler. Bay Kemal'in karşı tarafta başörtüsünü normalleştirmesinden çok rahatsızlar. CHP yönetimine giren başörtülüler için vitrin süsü bile dediler. İktidar eski CHP'yi mumla aradığını epeydir saklamıyor. Din ve kimlik kavgasıyla toplumu kutuplaştırmaya eskiden el verdiği için olsa gerek. Artık ne hayrını gördüyse meğer AK Parti o CHP zihniyetini çok seviyormuş. Değişmesini dilemiyormuş. Sonradan anladı. Kimler kimlerle beraber Kılıçdaroğlu CHP'sine ve onun ülkeyi normalleştirmesine karşı. Kadere bakın. İktidarla müzmin muhalifleri Bay Kemal'in bulunmaz bir pas attığında ve Erdoğan'ın onu gole çevirdiğinde hemfikir. CHP, iktidarların kılık kıyafet dayatmasından başını örtenleri de örtmeyenleri de koruyacak bir yasa teklif etti. Kadınların ne giyip ne giymeyeceğine iktidarlar karışamasın, istismar konusu olmasın ve siyasetin tekelinden çıksın diye. Bu defteri açılmamak üzere kapatmayı amaçlıyor. Erdoğan bunu anayasaya yazma teklifiyle karşılık verdi ve el yükselterek Alevileri de kattı. Hak ve özgürlüklere ilave güvenceler getirmeyi önerdi. Kılıçdaroğlu da bir şartla her türlü desteği vermeye hazır olduklarını söyledi. AK Parti'nin önce kendi tekliflerini desteklemesi ve Aleviler dahil hak ve özgürlükleri genişletme önerisine başka kurnaz ajandalar katmaması şartıyla. Cumhurbaşkanı ise bunu red cevabı olarak aldı. Bay Kemal iş ciddiye binince yan çizmiş gibi. Hadi iktidarın böyle sunmak için bir nedeni var. Düne kadar Kılıçdaroğlu'nu gündemi belirleyemiyor, Erdoğan'ın peşine takılıyor diye eleştirenlere ne demeli? Kılıçdaroğlu Erdoğan'la şeriat getirme yarışına girmiş de laiklik elden gidiyormuş gibi göstermezler mi bir de? Takipten çıktı, ön alıyor, gündemi belirlemeye başladı. İktidarı da peşine takıyor ama yine de gözü arkada kalanlara beğendiremiyor işte. Ağzıyla kuş tutsa da beğenecekleri yok. Gerçek şu ki epistemolojilerden kopamayacak kadar ezberlerine bağlılar. Eski gömleklerine çok düşkünler. Büyük bir tutkuyla üstlerinden çıkarmaya yanaşmıyorlar. Yoksa bilmezler mi örtünmekle örtünmeme özgürlüğünü birlikte teminat altına almak tam da laikliğin gereğidir.
AK Partililer kadar bazı muhalifler de iktidarın hamamında kurnaya, düğününde zurnaya aşık anlaşılan. Oysa Bay Kemal'in ne yan çizdiği var ne de enflasyonu, pahalılığı unutturduğu. Peki AK Parti'ye yasakçı CHP'yi millete hatırlatma fırsatı vermek akıllıca mıymış? CHP değiştiği, eski CHP olmadığı mesajını AK Parti eliyle ön yargı duvarlarının ardındakilere ulaştırıyor. Kılıçdaroğlu ne yaptığını bilmiyor da CHP'nin nereden nereye geldiğini kliplerle göze sokan iktidar ve medyası mı biliyor? Akif Beki.